E, merhaba, e, sizlerle birlikte BAAL yirmi iki için veda programı yapacağız.
Ben Başar.
Ben Deniz.
Ben de Tarık. E, isterseniz sorulara geçelim.
Ee, peki neden BAAL'ı seçmeliler?
Ortam güzel. <laughs> Arkadaş ortamı güzel. Yani küçük bir aile gibi. Hatta büyük. Çok kişi alıyor okul. Büyük bir aile gibiyiz.
Benim buna cevabım yok.
Seçmeyin abi.
BAAL çünkü ortam olarak, öğretmenler olarak, çevre olarak çok iyi bir okul. Sosyal imkanlar dahilinde herkes burayı tercih etmeli.
Neden BAAL'ı seçmeliler? İlk önce konumu, konumunun çok iyi olduğunu düşünüyorum ve e, güzel bir, yani güzel bir yerde olduğunu düşünüyorum ve hocaların gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Ama e, bazı hocaların da ayrılma durumları olabiliyor. Ona rağmen yine de tercih edebilirler bu okulu. Güzel bir okul.
Çünkü burada gerçekten kocaman bir aileyiz. Alt dönemler, üst dönemler, hocalarımızla e, yani hep birlikteyiz. Ve hani burası sadece bir okul değil, sadece öğrenim gördüğümüz bir yer değil. Gerçekten hayatı öğrendiğimiz, hayatı tanıdığımız bir yer.
Benim için de aynı şekilde açıkçası çok bu konuda söyleyeceğim bir şey yok. Ee, hani neden seçmeleri hakkında diyebileceğim şey, okulun açıkçası konumu da çok güzel bana göre. Hani böyle ormanın içinde gibi hissettiriyor. Açıkçası ben biraz daha bu yüzden seçtim denilebilir eğer kendi fikrimse.
Neden BAAL'ı seçmeliler?
Puanım başka liseye yetmediği için.
Çok haklı bu arada.
Ya bana öyle
Bu okula gelmeyince bu okulu bilen var mıydı? Ben. Nereden?
Ben rüyamda gördüm.
<laughs> Sahildeki mi?
Neden BAAL'ı seçmeliler peki?
Ee, Eda'ya geçebilir miyiz?
<laughs> Neden BAAL'ı seçmeliler? Ben nedenini bilmediğim şekilde veda konuşmasını ben yapacağım bu arada otuz birinde. Veda konuşmasında da buna değindim. Ee, ve şöyle neden olduğunu bilmediğim bir şekilde asla BAAL'a değişik bir şekilde bağlıyım ilk geldiğim günden beri, biliyorsunuz evet. Yani. Ee, nedenini gerçekten bilmiyorum yani size şu yüzden diyemem.
ben Psikolojik olarak açıklayayım. Kendini bir yere ait hissetme hissi. Ben psikoloji okumak istiyorum bu arada.
Arkadaşlar.
Kendini bir yere ait hissetme hissi BAAL'da çok yüksek.
Evet.
Ben buraya kendime ait hissediyorum.
Ve şehir dışından geldi mesela Ilgın.
Ben, evet, ben İstanbul'da yaşamıyordum. İlk geldiğimde o kadar yabancıydım ki her yere, herkese. Ama e, öyleydi.
Nereden geldin?
Hazır mıyız?
Ben de gurbetten geldim. Ben de göçmenim.
Evet.
Hatay'dan geldim ben.
Bravo.
Akdeniz bölgesi.
Ben de Edirne'den geldim.
Edirne'den mi geldim? Ben Keşanlıyım.
Keşanlı mısın? Evet. Ben de Keşanlıyım. Oha! <laughs> Sen de, sen de mi Keşanlısın?
Hayır.
Ben...
Ama onu da Keşanlı.
Sen Keşanlı mısın?
Ben Keşanlıyım.
Enes.
Hepimiz Keşanlıyız.
Bir dakika, mikrofon arkada kaldı mı duyulma. Tekrar söyleyin.
Keşanlılar Birliği'ni mi?
Keşanlı mısın?
Evet, gerçekten Keşanlıyım.
Trakya, Edirne, Beya, her şey var.
Ben Hatay dürümü çok seviyorum.
Her şey var. Ben de çok seviyorum.
Ay, aşağıda bir tane İsos dürüm Dürüm yemeğini yapamıyorlar çünkü.
Yürü be! Haydi bir bal baldan tatlıdır patlatalım mı?
Ama son soruları sormadınız.
Ah,
Ee, neden Baal'ı seçmeliler?
Yani sen cevapla bu soruyu benim Üst bahçesi var.
Bal gibi okul.
Ee... <laughs> güzel bir okul. <laughs> Çatı açık olsa daha güzel bir okul.
Ben de yine hazırlık olması, köklülüğü ve kulüpler diyebilirim.
Peki neden Baal'ı seçmeliler?
Sorma. İlk bana. Neden Baal'ı seçmeliler? Ee, puanınız Kabataş'a tutmuyor. Tutmuyorsa Sabancı mı seçeceksiniz? Beşiktaş Anadolu mu abi? Beşiktaş Atatürk varken. Daha dün kuruldu Sabancı. Beşiktaş Anadolu'nun bir denizi var arkadaşlar. Atatürk'ü seçeceksiniz. Bu kadar. Bu kadar.
Bir kere Beşiktaş çevresinde bulunması çok güzel. Ortamı, bahçesi falan bence bayağı güzel ve dostluk edinirler. Çok rahat anılar, ya bilmiyorum. Edilir tercih bence.
Benim düşüncem buradaki insan profili çok farklı. Her tip insanla tanışıyorsunuz ve onlar size bir sürü özellik katıyor. Ya diğer okullarda bence bu böyle değil. Çok farklı semtlerden gelen insanlar var. Bu şey değişik kafayı seviyorum ben.
Farklı insan tanıyorsun.
Evet.
Ee, neden Baal'ı seçmeliler?
Yani bir kere Bal konumu itibariyle merkezi bir yerde. Conrad'ın arkasına demeyeceğim, Beşiktaş'tan. <laughs> O yüzden bence burayı seçebilirler. Farklı bir kültürü yaşayacaklar. Farklı bir yeri görmüş olacaklar. Bu nedenle.
Ee, öncelikle mekan olarak çok iyi bir yerdeyiz. Hani Beşiktaş'ta zaten çarşıya falan gidip arkadaşlarınızla eğlenebilirsiniz okul çıkışı. Ya da burası hani çok sessiz bir alanda kalıyor ve hani e, çok iyi diyebilirim bu kadar.
Neden Baal'ı seçmeliler?
Ee, yani ben öğretmenlerin genel olarak iyi olduğunu düşünüyorum. Yani bazı öğretmenler bana tam olarak uymasa da gerçekten öbür arkadaşlarımdan da farklı liseleri duyduğumda gerçekten kendi öğretmenlerimin iyi olduğunu düşünüyorum. Ve çok şey kattıklarını düşünüyorum. Çünkü mesela matematik konusunda bir konuyu bir kere öğrenmişim ben dokuz onda ve çalışmamışım. Hani bunun farkındayım ama ileriye baktığımda gerçekten bana çok iyi bir temel oluşturmuş. Bu konuda gerçekten Baal'ın iyi olduğunu düşünüyorum ve son zamanlarda da alt dönemlerimiz de bayağı bir kulüp kurdular. O yüzden bu konuda da Baal'ın yükseldiğini düşünmekteyim. O yüzden Baal'ı seçebilirsiniz.
Okulumuzda bence, yani tekrar arkadaşlığa değineceğim. Güzel bir hem öğretmenlerle aramızda olan ilişki hem öğrencilerin arasında kurduğu bağ güzel ve bunu gelenek olarak da devam ettirdiğimiz etkinliklerle Güzel şeyler <laughs> vakit geçiriyoruz. O yüzden yani bağlı ortamı için aslında birazcık hani ortam kelimesi tabii ki burada nasıl baktığınıza bağlı ama güzel bir okul. Bağımız güzel, kuvvetli. O yüzden seçebilirler.
Ee, peki neden Baal'ı seçmeliler?
Vizyon. Vizyon.
Ee, bağlı, birincisi bağlı seçtikten sonra şuna alışmanız gerekecek. Herkes balla bağlı çok fazla karıştırıyor ve her zaman şu Evet evet her zaman şu tabirle karşı karşıya kalmak zorunda kalıyoruz. Ha şu sahildeki olan değil mi? Diyoruz ki hayır yukarıdaki Konrad'ın yanındaki. Hayır kesin ha tamam o zaman sahildeki yani.
Aslında şey Baal daha iyi, Baal sadece yeri güzel.
Aynen.
Evet, onu sürekli onu demek zorunda kalacaksınız.
Şunu sürekli söylemek zorunda kalacaksınız. Bakın arkadaşlar bizim okulun kontenjanı fazla. O yüzden hem çok iyiler var hem çok alttan girenler var ama aslında Baal daha iyi diye. Bunu da söylemeye alışsınlar.
Abi öğrenci kalitesi olarak bu arada bak objektif yorum yapıyorum. Cidden Baal daha iyi yani. Buradan yok yok hayır gerçekten objektifim.
Gerçek.
Geleceklere buradan söylüyorum. Hani görüyoruz onları da yani. Kim, <laughs> kim daha kaliteli görüyoruz yani.
Herkes her, herkes ahlakını
Maçta gördük olanları maçta gördük.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
konuşturdu bence. Evet.